Tamam.
Her gün geleceğim sana. İstediğin bir şey var mı?
İhsan'ı ara. Fabrikatör Mithat'ı kollamalarını söyle, o anlar.
Peki.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
<laughs> Allah cezanı vermesin senin.
Herif o biçim. Tokmakçısıyla garsoniyerinde buluşuyor.
Basalım mı?
Olmaz. Tek başınayken kaldırmamız lazım.
Peki ama nasıl?
Seni yem olarak kullanırız. Herifin tam tipisin. Buraya getirdin mi işi bitiririz.
Murat abime canımız feda.
Ee, İznin ne zaman Kemal?
Ancak bayrama, seni alıp şöyle kafamızı dinleyecek bir yere gideriz.
Bayramın birinci günü evde olmamız lazım.
Neden?
Hep sorarsın. Tel kadayıfı yapıp bekleyeceğim.
Hala beklemekten bıkmadın.
Bir alışkanlık oldu. Murat gelmedi ama konu komşunun çocukları tatlıdan nasiplerini aldılar. Bakarsın bu bayram geliverir Murat.
Belki. Kim bilir, bilinmez ki. Bir dakika canım. Alo? Evet, ne? Ne diyorsunuz? Geliyorum, siz müdahale etmeyin.
Hayırdır inşallah.
İsyan çıkmış, derhal gitmem lazım.
Dikkatli ol Kemal.
Merak etme karıcığım.
Hakkımızı istiyoruz!
Başçavuş, ellerinizi alın, derhal çıkın, mahkumlarla tek başıma konuşacağım.
Kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Hepsinin gözleri dönmüş vaziyette.
Başka çaremiz yok, silahlı olmanız onları çileden çıkartır. Anahtarları ver.
Emredersiniz efendim. Silah omza! Marş!
Hey, gardiyan başı! Başın dertte gardiyan başı.
Evet, öyle.
Sağ olsunlar, arkadaşlar beni kırmazlar. Hücreden çıkartırsan onlarla konuşurum, ikna ederim.
Hücre cezan daha sona ermedi. Pazarlık yok.
Canın isterse.
Sakın bir delilik yapmaya kalkışmayın. Yanınıza gelip sizlerle konuşmak istiyorum. İşte bakın, silahımı da bırakıyorum, görüyorsunuz.
Dur! Girme! Aralarına girersen parçalarlar seni. Sakın seni düşündüğümü sanma. Leman teyzeme acıyorum.
Eğer sağ kalırsam Leman teyzene mutlaka söylerim bunu, için rahat etsin.
Girme! Dur!
Susun, bağırışmayın, beni dinleyin! İnsanca konuşup insanca anlaşalım.
İnsan muamelesi yapılmadı bize!
Şikayetiniz ne?
Baş gardiyan hasta arkadaşımızı revire götürmedi.
Susun, bağırışmayın! Beni dinliyorum size, susun! Silahsız birini öldürmek erkeklik değildir. Ben sizleri erkek bilirdim. Çoğunuz namus uğruna kan dökmüş insanlarsınız. Delikanlılık nedir bilirsiniz. Söyleyin bana, sizleri hor gördüm mü hiç? Hepiniz kader kurbanlarısınız benim için. Bırakın o elinizdekileri! Söz veriyorum sizi cezalandırmayacağım. Hepiniz evde içilen çorbanın ne demek olduğunu bilirsiniz. En az benim kadar bilirsiniz. Bırakın başgardiyanı evine çocuklarının yanına gitsin.
Bize haksızlık etti.
Doğru mu bu?
Hasta olduğuna inanmamıştım.
Sen doktor değilsin, görevini yapmalıydın. Hastayı al revire götür.
Bayat numaraları bırak müdür, bizi uyutamazsın.
Öyle bir niyetim yok. Arkadaşınız revire giderken ben burada kalacağım ve sen beni tıraş edeceksin. Seni bekliyorum, berberliğin nasılmış görelim. Ne duruyorsun, götür hastayı revire. Tıraş sabunu olan yok mu içinizde? Havlu? Ha, sağ ol.
Hadi bakalım.
Saatler olsun.
Sağ ol. Sağ olun, sağ olun.
Seni tanıdığım için çok mutluyum. Nihayet aradığımı buldum. Beraber zevkli günler yaşayacağız sevgilim. Şerefine içelim. Ah! Ne istiyorsunuz benden? Dokunmayın, yalvarırım.
Konuşacaksın köpek! Murat abiye yaptığınız dümeni anlatacaksın!
Ben bir şey bilmiyorum. Ah, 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 ah! Vurmayın! Sizi zengin ederim. Ne kadar para isterseniz veririm.
Bize yazılı itirafname vereceksin.
O zaman mahvolurum.
Vermezsen yaşayamazsın, öldürürüz seni!
Ah, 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 ah! Ah, durun, durun! Vurmayın! Her şeyi anlatacağım. Evet, Murat'ı tuzağa düşürdük. Araba zorladı beni.
Dediklerini yaz ve imzala.
Ah, ah!
Alo? Evet? Sen misin İhsan? Dinliyorum. Hemen geliyorum.
Yazdı ve imzaladı abla.
Ah, bu kağıt Murat'ın kurtulmasına yetecek çocuklar. Siz onu muhafaza edin. Ben hemen avukata gidiyorum.
İnanılacak gibi değil. Söyledikleriniz doğruysa Murat Bey'i iki gün içinde kurtarırım.
İtirafname çantamda Fahri Bey. Ayrıca Mithat da Murat'ın sadık adamlarının nezaretinde.
Büyük işler başardınız Leyla Hanım, çok sevindim. Ee, Mithat nerede demiştiniz?
Garson yerinde. Yanında İhsan'la Akif de var.
Çok güzel. Şimdi önce Mithat'ı tutuklatmam gerek.
Alo? Müdüriyet mi? Cinayet masasından komiser beyi rica ediyorum. Ben avukat Fahri Caner.
Ben de Arabo avukat. Evet, seni dinliyorum.
Mithat Bey'in derhal tevkif edilmesi gerekli komiser bey. Suçlu olduğunu kanıtlayan belge Leyla Hanım'da. Mithat Bey şu anda garson yerinde. Akif Bey ile İhsan Bey de yanında. Başarılar dilerim komiser bey. Biz de hemen çıkalım Leyla Hanım. Durumu Murat Bey'e anlatmamız gerek.
Ha? Arabo, arkadaşım, tam zamanında yetiştiniz.
Evet fabrikacı, tam zamanında.
Çok önemli bir telefonum var. Bir saniye lütfen.
Peki.
Şimdi haberleri veriyoruz.
Mithat'ı tutukladınız mı komiserim?
Defteri dürüldü avukat. Temiz bir iş yaptık. Şimdi sıra sende. Kızdan kağıdı al ve sustur. Tamam mı?
Tamam.
Bu sabah saat on sularında tanınmış fabrikatör Mithat Durugöl ve iki arkadaşı ölü olarak bulundular. Polis olayın bir cinayet olduğunu bildiriyor. Cinayet sebebinin cinsi sapıklıkla ilgili olabileceği sanılıyor. Polis...
Haberleri mi dinlediniz?
Ah, evet.
Önemli bir şey var mıydı?
Hayır, yoktu.
İtirafnameyi verin lütfen.
E, Çantamda saklıyorum. Araba kullanırken okuyacak değilsiniz sanırım.
Ee, çok heyecanlısınız.
Evet, kolay değil. Murad'ı kurtarmaya gidiyoruz.
Kurtaracak tek şey de şu anda çantanızda.
Evet. Niye döndünüz yoldan?
Murad'a gitmemek için.
Ne demek oluyor bu?
Sabırlı olun biraz, her şeyi öğreneceksiniz.
Neyi öğreneceğim?
Seni delicesine seviyorum Leyla.
Olamaz, hayır!
Evet, seviyorum. Murat'la ilgilenmemin tek nedeni sensin. Ben attırdım onu içeri. Ancak böylelikle sahip olabilecektim sana. Şimdi kağıdı ver bana.
Hayır! Hayır!
Ver dedim!